Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Demios. Bugün sizlerle hatırlarsanız The Lord of Rings Conquest'te geçenki bölümde Pelennor Fields oynamıştık.
A small, brave army stands at last upon the battles of Sauron's.
Yani Türkçe'ye birebir çevirecek olursam Pelennor Çayırlığı. <clears throat> İşte sonunda da burayı size göstermiştim. Black Gate. İşte bu şu an gördüğünüz bu Black Gate bölümü Good Camping'in son bölümü olacak arkadaşlar. Çünkü bundan sonra Good Camping bitiyor. Ondan sonra Evil Camping, yani kötüleri oynuyoruz arkadaşlar. Ya da şeytan nasıl, şeytani nasıl çevirirsiniz bilmiyorum. Bakalım. İlerdeki farklı kötülerde olacak mı? Ben olacağını düşünmüyorum. Çünkü sadece kötüleri oynadığım zaman, hani kötüleri kullandığımız Evil Camping bölümünde <clears throat> şey oluyor böyle, hani Minas Tirith oynuyorsunuz, hani hemen hemen benzer bölümler var Evil Camping'e, sadece karakterler farklı. Zaten bunu birkaç video önce söylemiştim. Yine de altını çizmekte sorun yoktur diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar, Evil Camping'de geçtikten sonra sizlerle beraber oynayacağız, göreceğiz, deneyimleyeceğiz. Ben az çok biliyorum. Çünkü ben bu oyunu defalarca bitirdim. Sizin için belki ilk olabilir, belki siz de bitirmişsinizdir, hiç bilmiyorum. Pekala, lafı çok uzatmadan birazcık fokuslanayım. Birkaç deneme şeye girdim abi, oynayışa girdim. Olmadı. Benim kellemi aldılar iki kez. Tam tamına Nazgul iki kez üç kez aldı beni, fırlattı o. Hani hatırlarsınız Minas Tirith'te uçan yarasılar var ya böyle. Kara tayflarla beraber. Bakın şu Eye of Sauron. Sauron'un gözü, bu da işte yüzün yok edeceği yer. Şu an Frodo ve Sam orada tepişiyorlar. Sayın Gollum amcamızla. Hay aksi. Kötü oldu bu. Hemen bücür olayım. Angry Dwarfs. Bu arada bu bölümü özel olaraktan her karakteri kullanacağım. <clears throat> Hadi bakalım. Oğlum siz niye bu kadar fazlasınız lan? Bu kadar olmanız gerekiyor lan sizin. Ya trollü vuruyorsan niye benim canım gidiyor oğlum? Allahu Teala gel buraya. Oğlum. <laughs> Gel buraya gel. Oğlum bir dakika ya, şu an benim burada savaşmam gerekiyor. Orada savaşmam gerekiyor çünkü defeat yiyeceğim yoksa. Şifacı. Şambas abi. Büyücü pardon, şifacı değil de. Ama şifacı kategorisine giriyordur. Oğlum bücür olabilirim ama koskoca benim savaşçı yüreğim var ha, baltamla beraber haberiniz olsun yani. Bak bak Allah'sa bak. Bak götünü ısırırım, düzgün dur. Heh, şöyle. Aa! Bak götünü ısıracağım. Kart ısırdım. Tamam. Kellen kopacak dostum. Piu. Ne bağırıyorsun lan? Nane? Oğlum bak dişini alırım kafana sokarım lan. Delirtme lan beni. Tamamdır. Devi korkuttuğumuza göre trolü. Nice.
Lütfen şifacı. Can bas be kanka. Şş, yakışıklı. Heh, tamam eyvallah. Tamam, buradan sonra biraz kolay olacaktır. Aa, skill'lerim olmamış ya. Diğer karakterde hani skill kullanıyorum ya. Allah. O yüzden hani burada da dolma, bekleme süresinde oluyor skill'ler. <clears throat> Bu arada bu video birazcık uzun olabilir abi. Hani uzundan kastım bak minimum 13-14 dakika, maksimum 22-21 dakika olacaktır. Bunu da belirteyim. Senin dağların arkasında kanatırım suratını, gel buraya. Oh yeah. Ben CTRL'ye basıyorum, doğru, bunun kalkanı biraz daha farklı oluyordu. Bas. Öldünüz abi. Hadi Allah sağlık versin. Allah rahmet eylesin. Nice. Öldü mü lan? Şöyle etrafı göstereyim size. Tamam. Of. Nazgul uzak dur. Şimdi şöyle bir deli gibi şey gelelim. Ruh hastası olduğum için. Agresif oynayacağım bu sefer. Sinirlendim. Dur Nazgul'a arkamı dönmeyeyim de hani ne olur ne olmaz. Nazgul'dan gözümü ayırmak istemiyorum. Lan bir üfüreceğim öleceksin yani sen. Ben cidden trade'e mi giriyorsun ya buraya? Dur lan dur. Lan sağ klik attım yanlışlıkla. Neyse. Şifa. Tamam. Nazgul neredesin lan? Bu arada arkadaşlar bunları vurulmuyor, bakın göstereyim size şöyle. Zehirlenmeye mahkumsun abi sen. <clears throat> Ah, burnum kaşındı. <clears throat> Düştüm lan. Dur lan dur. Abi durur musun ya? Bak 2-3 sıkacağım. Nice. 4 tane kaldı. 2 tane kaldı pardon. <clears throat> Şöyle vurayım abi. Vur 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 vur. Onlar samuraya çok benzemiyor mu ya? Oo işte bu. Güzel, harika, mutluyum. Kim var orada? Ha, Mouth of Sauron. Bakın arkadaşlar bu işte Mouth of Sauron, bu hergele Sauron'un ağzı. <laughs> Ve Sauron ağzı denmesi nedeni Sauron'un bir fiziksel bedeni olmadığı için onun iletilerini, hani dediklerini iletiyor vesaire vesaire. Ayrıca büyücü.
Ve bu arada bu filmde yok çünkü Extended versiyonu koymuşlar. Hani şey olur ya böyle hani Justice League, Snyder Cut var ya bu DC'nin bildiğiniz üzere. Onun gibi bir şey var Lord of the Rings'in de filmlerinden. Hani ama internetten ulaşabilirsiniz bu arada. Hani Mouth of Sauron scene yazarsanız çıkar abi. Oh, nice. Harika oldu bu. Şu hareket ettiğimiz zaman gerekiyor. Gimli kullandım. Şimdi Aragorn kullanacağım. Tabii şurayı capture'lamam gerekiyor. Ondan önce. Vay Scott, vay vay vay. Gelin bakalım küçük aşağılık hergeliler. Gelin buraya. Tamam. Şimdi şurayı ben iyice bir temizleyeyim abi. Lan ay senin kalkanını yiyeyim abi. Kafayı yiyeceğim ya. Şimdi buraya çıkarsam gelemezler mi diyeceğim de. Öleceksin. Ve abi yanında olmayacak seni aşağılık. Tutturabilsem ha <laughs> tamam. Ne oluyor? Oğlum ben nereye kadar kite'leyeceğim bunu, vur kaç yapacağım. Bu ne lan böyle? Oğlum. Beni salarsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü hiçbirinizle uğraşmak istemiyorum. Çünkü sıkıcısınız. Dur lan hızlı oynayayım biraz. Ölmedim lan, sen öldün sandım ben. Şu limonataları öldürürsek işimiz daha kolay olacak. Capture'larken. Bizim NPC'ler mal olduğu için. Ya oğlum senin kalkan neyin aptal herif. Ölmeye mahkumsun sen. Şimdi Aragorn oynayayım. Aragorn oynamamıştım. Dostum sal beni ama. Ha bakın şu kartallar da bize yardım geliyorlar. Yardım geliyorlar. Yardıma geliyorlar. Bunların bu arada isimleri varmış. Ben isimleri bilmiyorum. Kitapta yazıyor. Ya, kitap okumuştum da hani çok hatırlamıyorum açıkçası. Atalım şöyle tatlı, tatlıya tatlı bir sağ klik. Shift sağ klik pardon. Oğlum gel buraya. Koskoca Gondor'un varisi var. Gondor'un. Koskoca Gondor'un varisi var oğlum burada. Hop. Popondan kan alacağım, gel buraya. Nice. <laughs> Ne güzel zıpladı. Ama siz canımı sıkmaya başladınız. Wow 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 wow. Troll mü? <laughs> Neden?
Nice. Yok oğlum, troll mrol geçemez oğlum buradan. Abi ama böyle yaparsanız ben ölürüm. Böyle yapmayın oğlum. Bakın ben size vurmuyorum. Bakın arkanıza geçiyorum yalnız. Ben sizi tırmanıyorum. Hani size zarar vermiyorum. Ha pardon, zarar veriyorum şimdi. <laughs> Belki insafa gelir dedim. İşe yaradı herhalde. Duraksadı bir böyle. <laughs> Gel buraya. Hop tamam. Seni ikiye yardım abi. Mis. Mis. Defeat yemek istemiyorum. Çünkü çok sinir bozucu bir şey. Ve sinir bozucu bir şey. <laughs> Yani bu. Hop hop hop. Oh, of kafam. Dostum sal beni. Neyse bunu öldürdükten sonra ölsem de hiç sorun olmayacaktır. Harika. Hop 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 dayı dayı ne oluyor? Bunu yapmam. Aa, süper. Gel buraya gel. Abi yapma. Defeat ekranı hayır. Neyse 14 saniye kaldı. Belki ölmezsem alırız 11. Geçtik herhalde ya 10. Geçtik geçtik. Sorun değil abi, geçtik. Oh be, nasıl rahatladım var ya. Ya bundan bir önceki bölümde sürekli şey olmuştu abi. Kaybetmiştim. Video çekmeyi denedim, olmadı. Kazandık. Oh be. Oo, nasıl rahatladım var ya, bir bilseniz, bir görseniz, bir duysanız. Abi kafayı yedim ya. Oo, mutluyum. Demios çok mutlu. Allah. Ya bu arada o kadar zor bir bölüm değil ha, yanlış olmasın. Evet, şimdi geldik en güzel yere. Bakın şunu gördünüz, Rise of Sauron. Hemen bölümü gösteriyorum. Bakın abi, Evil Camping'in ilk bölümü Mount of Doom, hani bu yüzüğün olduğu yer, işte Osgiliath hatırlarsanız Good Camping'den. İşte burada var. Diğerleri full farklı bu arada arkadaşlar. Bakın şu, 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 şu. Bu hep şey işte Good Camping'de aynı. Sadece işte bir oynanış şeyi farklı. Hani görevler falan farklı. Her neyse ya, ben zaten burayı da oynayacağım arkadaşlar. Good Camping bitti. Pekala, o zaman yavaştan videoyu bitireyim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bundan önceki Pelennor Fields bölümünde gerçekten iyi bir görüntülenme gelmiş. İzleyen herkese çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Bu beni gerçekten mutlu etti ve motive etti. Yani beğeni çok fazla değil, o da sağlık olsun. Hani çok bir şey istemiyorum zaten. Yani küçük bir kanalım. <laughs> Daha ne bekleyebilirim ki? O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki sonraki videomda görüşmek üzere. Demios, adios, adios, Demios. Kaçar. Öpüldüğünüz düz düz düz. Görüşürüz. Takipte kalın ve hoşça kalın. Kapan, kapan, kapansını. Kapan, kapan, dayı kapan. <laughs>